İyi akşamlar herkese. Ya da iyi geceler, her neyse. Ya da sabah izliyorsanız günaydın. Ee, bugünün verimliliği hakkında uzun uzun konuşabilirim. Çünkü bazı, bazı yerlerin çok verimli olduğunu ve bazı yerlerin asla verimli olmadığını düşünüyorum. Bilmiyorum, orta derece bir gün benim için. Şimdi mol kavramını özel derste yapmıştık. Tekrar etmek için tekrar ettim. Sorularını çözdüm Görkem Şahin'den. Sonra bugün her şeyi yarım yamalak yaptım. Mesela eşitsizliklere bas üçüncü videosuna başladım ama bitmedi. Türkçenin bir video izledim. Diğer videoyu izleyecektim. İzleyemedim. Canım sıkıldı. Sonra tabletten aslında tarih ve geometri yaptım. Oradaydı onlar ama tablet şarjda. O yüzden onları gösteremeyeceğim. Ee, üç, dört, beşten A Y T matematikten üç test çözdüm. Şu soruyu yanlış okumuşum. O yüzden yanlış yaptım. Ee, burada o kadar. Şöyle Türkçeden aldığım notları gösterebilirim. İşte aldığım notlar böyle. Sonra kimyadan gösterecek olursam eğer yaptığım yerleri şöyle. Bu soruların önce hepsini ben kendim çözdüğüm için doğru yanlış şeklinde kontrol ediyorum. Şu soruyu önce çözemedim. Sonra hoca bir tane soruyu çözdü ve ben o an aydınlanma yaşadım. Ee, böyle. Sonra mesela sonra bu kitabı hiç sevmiyorum. Sadece bitsin diye çözüyorum. Bence asla çıkmayacak tipte soruları var. Şöyle test beşin yarısını yapmamışım daha önceden. Onu yaptım. Bu testi yaptım. Bu testi yaptım. Şu soruyu yapamadım. Yani yapabilen bir babayı çıkarsa eğer, odaklarsa. Heh, odakladı. Şu soruyu yapabilen bir babayı çıkarsa çok güzel olur. Video çözümü de yok çünkü. Sonra EBA bu testlerini yapmıştım zaten. Son testini yapmamıştım. Ee, onu yaptım. Sonra işte kimyadan özel dersim vardı. Şu iki föyü yaptık. on yedi ve on sekiz. Bence bu kitap, bu kaynak güzel bir kaynak değil. Şeyle paralel gitmiyor. Onun dışında antrenmanlarla matematikten aslında problem çözdüm. Antrenmanlarla problemlerden problem çözdüm ama yarısını çözdüm. İşte dediğim gibi her şeyi yarım yamalak yaptığım için onları çok göstermek istemiyorum. Onun dışında bugün e, yedi buçuk saat çalıştım. Bu şekilde. Sizin gününüz nasıl geçti? Herkese iyi geceler.